Arkadaşlar selamünaleyküm. Ejder'e bel tasması aldık. İki tane farklı bel tasması aldık. Deneyeceğiz. Bakalım.
İki aldığımız yerde çok rahatlıkla olur dedi.
Aynen. Bakalım olacak mı? Bunlar da olmazsa Troy Tasma Emre abiye beden ölçülerini çektirip beden ölçülerini ölçüp o şekilde vereceğiz. Şimdi
Şu an bir de zayıf hali Ejder'in. Zayıf halinde deneyeceğiz. Ulaş çıkartsın. Birazcık Ulaş o hırsını bir aldırmamız lazım onun. İki tane güzel bel tasması aldık. En genişinden, en büyüğünden aldık. Eğer onlar olmazsa zaten standart boyda yapıyorlar onları çünkü. Ulaş'ın dediği gibi özel ölçülerle yaptıracağız.
burada mı çekelim?
Yani orada çekelim. Ben bel tasmalarını getireyim.
Av köpeği gibi başladı yine.
Evet. Arkadaşlar şu şekilde iki tane bel tasması aldık.
Zerda da geleceğiz sanıyor, gidiyor bak. Çeksene Zerda Bey.
Bu gel gel gezmeyeceğiz Zerdava.
Değil mi?
Gitti, göremez. Bunu biraz daha görsel için kullanacağız. Bunu da gezdirmelere götürürken kullanacağız. İki tane farklı bel tasması aldık. Bunlar arkadaşlar en büyük boyları. Yani yapılan en büyük bel tasmaları. Şimdi deneyeceğiz. Bakalım bizim beyefendi olacak mı? İlk şununla başlayalım.
Ejder hayır.
Bu gezdirmek için kullanacağımız bel tasması. Şurası mı boyuna geçiyordu Ulaş?
Onu ilk boyuna bağlaman lazım.
Şurası boyun ya.
Tamam.
Aynen.
Zaten fırda önünde var.
Tamam.
Şöyle dur bekle. Ben bu tasmayı öne alayım.
Tamam. Bir dakika Ejder. İpi çekelim abi. Heh. Şimdi şurayı boyuna bağladım. İkinciye girdi. Zaten boyun bir tam oldu.
Tamam.
Şimdi bu ne?
Bu ne?
Ters mi yaptım?
Ters yaptın herhalde.
Tamam. Bu bel tasmasını da çözmek bir ölüm. Nasıl? Dur oğlum bir. Şöyle. Heh. İp ip.
Tamam tutuyorum.
Tamam. Ha, şöyle olacak ya.
Sen onu bir çöz bakayım. Heh.
Ha, şöyle olacak şöyle.
Tamam.
Yanlış taraftan yap. Şöyle takacağız abi, tamam mı?
Ejder al.
Alttan da şunu geçireceğiz. Şöyle bunu şuna bağlayacağız. Sonra bunu da şunu birleştireceğiz.
Aynen. Dur o.
Oğlum bir koklama işini bir bırak ya. Lan dur.
Hı. Evet, bunu böyle bağladık. Şimdi bu buradan böyle gelecek. Bu buradan böyle gelecek. Ulaş şunu alttan alman lazım. Heh, aynen. Hadi buyur. Dur. Onu bağlayabiliyor musun? Şunu.
Bunu bağlayabilirsin de.
Bunu bağlıyorsun.
Dur bekle. Şunu tut bir iki dakika.
Bu şey söyleyeyim, bu yukarı gel, yandan mı tuttum?
Tamam.
Dün yalnız Umut adamın anlattığı gibi yaptık. Dün anlattığı gibi. Bir gel. Bakın arkadaşlar, yanlar boyun tamam.
Tamam.
Ama belden kavrayamıyorum.
Tamam zaten şey üstte.
Aha, aynen bakın. Belden kavrayamıyorum. Yani kavradığım zaman Fatih çeker misin? Bakın. Şimdi ben ilk en son düğmeye bile yaptığım zaman
Ya yok, zorlama zorlama köpeği.
aynen. Ya bakın ne kadar sıkıştırıyor. Yani bu ben dedim ya olmaz dedim, adam illa.
Neyse şu diğerini de deneyelim.
Arkadaşlar boyun ve yanları halledebiliyoruz ama
Gövde kısmı.
gövde gerçekten dur oğlum nereye gidiyorsun?
Ben tutuyorum, Sen onu şey yap.
Yani aynı boyutlarda gibi ama
O biraz da ayarlanabilir yerleri var ya.
bakacağız. Şu bari olsun ya, bu biraz şekilli mekilli güzelmiş. Şimdi bunu nasıl yapacağız la?
Kanka şu kafa geçiyor.
Orada öne gelecek işte.
Aha.
Aradan kafa geçecek.
O zaman şunları şöyle açmayayım mı?
Oğlum açma onu, açma. Kafa geçmez mi oradan?
Geç geç.
Bilmiyorum kanka, ejderin kafa buradan geçer mi?
Geçer.
Deneyelim.
Geçer ya.
Gel.
Getir gel. Olur. Kafayı geçir bakayım şuradan. Heh. Şu ipi bir şöyle al.
Şunu bak.
Heh.
Şuradan.
Şunu da şöyle al. Bekle. Şunu al abi şuradan.
Hadi şöyle şu açılardan çık.
Şimdi buradan mı alacağız abi?
Hayır. Alttan alacağım.
Nereden?
Heh. Aynen.
Buradan mı?
Evet al oradan. Tamam.
Buradan alıp bunu nereye bağlayacağım ki? Şöyle mi bağlayacağım?
Aynen. Tamam oğlum işte. Oluyor mu?
Yani kanka son şöyle sıktığın zaman ooo baksana şurayı bir çek. Çok sıkıyor abi.
Bu da mı olmuyor?
Yani şu bak son şeyi bir geçireyim istiyorum.
<laughs> Oğlum sen nasıl nerenin ayısısın ya?
Yani şöyle son bak şu an
Arkadaşlar bu bir de yani özel ejder için yapılmadı ama ayarlanabilir bir tasma yani.
bir yap abi.
Bu kesinlikle olur dediler de köpeği sıkıyor şu an.
Şöyle bir hani bak şu tüyden belli ya.
Ön taraf düzgün olmadı ama.
Hı?
Bak ne oldu biliyor musun? Bak.
Ne oldu?
Bak hayır bak burası ayağının altına girecek.
Bir yerde gevşeklik var. Bir dakika. Neresi ayağın altına girecek?
Çıkar.
Çıkardım.
Çıkar orayı sal.
Hı hı. Çıkardım. Şöyle mi?
Kapat oğlum, kapat.
Böyle mi?
Ha, sal bana. Heh, şu ön ayağını geçir.
Şöyle mi?
Kanka bak şu ayağı atlayacak. Şu
He.
Evet, şu ayağını atlat.
ayağı, şu ayağı.
O ayağı değil Cafer.
Diğeri.
Diğeri senin tarafta ya. Ondan dedim.
Heh, tamam.
Şimdi
Onu da atlat.
bunu da mı atlatayım?
Atlat.
Bakayım.
Tamam, şimdi dene.
<laughs> Hayır, olmadı.
Onu atlatma. Arkadaşlar biz
Heh. Şu şekilde olacak.
Heh, aynen şu an oldu.
tamam, sağlam tut Cafer, sağlam tut, motor geliyor.
Çek.
Motorlara kıl.
Bak. Al şu an. Lan biraz dur.
Şu an oldu.
Tamam.
Şuradan mı tutacaksın zaten. Tamam mı? Bunu şimdi buradan bir parça gelmesi lazım buraya.
Heh, bağla oradan.
Bu parça da bu şekilde olacak.
Tamam.
Oldu mu şu an?
Bakayım Fatih, ben önden göremiyorum ki. Önden.
Ön şu an tam.
Tamam.
Tamam. En sona taktım abi. Ne diyorsun?
Oldu gibi ha.
Şöyle yaptığı gibi.
Biraz şöyle çeksene, şu tarafı çekeyim.
Heh. Şimdi doğru taktık herhalde ya. Ulaş. Bu oldu gibi abi, ben sana söyleyeyim.
Tamam bu oldu.
Aynen.
Bu oldu.
Sıkıyor mu sizce?
Yok. Bence en sona taktım.
Gel.
Bu arkadaşlar bu özel yapım. O standarttı. Bunu özel yaptırmışlar zaten büyük şekilde. Bu oldu. Buralardan ne yapılıyor acaba?
Oralardan da mesela hani araba çeken köpekler falan var ya.
<laughs>
Oralara takıyorlar işte. Yani şu an ben ejderi o bele taksam hayatta tutamam.
Ama
Peki şurası niye böyle oldu Ulaş? Buradaki boşluk ne?
Benim görmem lazım ya.
Ver ben bir tutayım, bak bakayım. Bence doğru taktık. Şunu bir çıkartayım ben, bele bir takayım bakayım bunu.
Tutamazsın ha oradan. Tamam ya, olmuş işte.
Heh.
Hatta bol, bol bile olmuş.
Sıkabiliriz onu bir tık. Gel.
aynen.
Gel bakayım.
Bol bile olmuş. Bu ayarlanabilir olmuş.
Arkadaşlar size yetişti mi? Ay yetişti mi? <laughs> Şey güzel oldu mu? Ben yakıştı gibi geldi.
Şöyle güzel bir fotoğrafa bakalım. Buradan ne geçeyim? Güneş geliyor mu çok?
Güzel. Bir de bu tarafa geçin bakayım. Bir de bu taraftan çek.
Şöyle şuradan da ejderi göreceği çıkardık.
Şey gibi oldu ya.
Gel bakalım oğlum. Gel.
Yarışmaya gitmiş gibi oldu.
Aynen.
Gel bakalım. Bunlar görsel olarak güzel oluyor.
Şöyle döndür.
Gel. Gel oğlum gel.
Nasıl tutması Cafer?
Güzel. Yani hem Ejder için rahat oldu. Hem bizim için rahat oldu. Bunu da kullanırız.
Poz ver bakayım bir.
Başka köpeğimize.
Şöyle kafayı kaldırsa. Heh. Şu an tasma çıkıyor mu?
Çıkıyor da aşırı güneş vuruyor ya.
Sana güneş vuruyor da şuradan çek. Arkadaşlar sizce yakıştı mı? Bunu deneme amaçlı gönderdiler. Ona göre biz de yaptıracağız.
Ejderi.
Çok güzel oldu.
Yani şu ölçüleri Troy tasmaya verdiğimizde Emre abi herhalde çok şık bir şey yapar.
Evet.
Bunu deneme amaçlı almıştık.
Bu güzel oldu.
Bakalım.
Ya bu ölçüler bize uyar.
Ya bir yeri yanlış yapmışız gibi ama tam anlayamadım.
Bak ben bunu biliyorum. Tut abi. Tut abi. Tut. Oradaki bolluk neden biliyor musun? Şuradan. Bak abi şimdi bir şey olsun. Bak şimdi abi.
Dikkat et ha, boşta şey köpek.
Tamam. Oradaki bolluğa takıldın değil mi sen de?
Ya böyle Fatih yamuk duruyor mu?
Önden durmuyor da.
Bak oradaki bolluk şuradan kaynaklanıyor. Ben onu şimdi daha da yukarı çekeceğim.
Çok da sıkma da.
Yok. Bir kademe yükselttim. Sonra. Heh. Şimdi baktığın zaman o bolluk gitmiş mi Foto?
Yandan görmemiz lazım.
Bak. Ver ben tutayım şimdi bak.
Bakayım. Aa güzel.
Gördün mü?
Şu an oturdu.
Güzel. Gayet güzel. Hem de ince yapmışlar. Kordonlarını ince yapmışlar. Hem köpek de çok rahatsız etmez.
Bolluğu gitti değil mi?
Tabii tabii.
Şimdi güzel oldu. Şimdi baba.
Arkadaşlar yorumlarda bekliyoruz. Nasıl olmuş? Ejder'e bir bel tasması yaptıralım mı? Tabii ki bel tasmasıyla zapt etmek daha zor.
Tam kuvvetini veriyor.
Tabii boyunluk da gerekiyor. Belki Ejder'e bir güç testi yaparız. Belki traktör, araba hani bir şey çekebiliyor mu, çekemiyor mu? Ejder çok takılı olduğu yerde hani zorlayan bir köpek değil ama belki Hürrem falan kızana gelirse ona gideceğim diye çekebilir.
<laughs> Aynen.
Bakalım. Ejder'in tasmaları bu şekildeydi arkadaşlar.
Yakıştı.
Yakıştı yakıştı. Biz de en kısa zamanda.
Siyah olduğu için sizin de fikrinizi almak istiyorum.
Evet.
Siyah olduğu için sizce şu gövde kısmını farklı bir renk yaptıralım mı? Daha belirgin olabilecek bir renk mesela. Değil mi Ulaş? Biraz da mesela bu Yavuz'a bu renk güzel olur.
Aynen aynen. Aynen.
Ama ejder siyah olduğu için hatları, yani bunun hatları, tasmanın hatları belli olmuyor. Kırmızı biraz daha ejderde daha hoş durabilir. Veya parlak altın mı diyorsun? Altın renk mi diyorlar?
Aynen aynen. Parlak renk.
Evet. O renk biraz daha ejderde belirgin olur.
Gold.
Biz o yönde düşünüyoruz. Sizlerin de fikrini alabiliriz. Hadi Ejder, kapatalım artık seni de.
Bir gezdirelim.
Arkadaşlar uzun zamandır ejderi gezdirmiyordum. Şöyle bir ben de ufak ufak iyi olmaya başladım.
Evet.
Ulaş da yanımda gelsin. Kontrollü bir şekilde eski günlerime yavaş yavaş dönüyorum.
Şöyle biz ufak bir tur attıralım arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın.